Şöyle birkaç tane daha indir.
İndikten sonra söyleyeyim.
Anlatmam derdimi dertsiz insana. Hiçbir zaman gül dikensiz olamaz, aman aman. 24 yıldır bu işle uğraşıyorum, müzik işiyle uğraşıyorum. Bu enstrümanı yapmamdaki gaye de bir Arif Sağ Üstad'ın bağlaması, bir Zeynel Abidin'in cümbüşü var. Aşıklar diyarında yetişmiş bir insanın niye kendine özgü bir enstrümanı olmasın diye böyle bir enstrüman yaptım. Çay demlerken bu ıslık çalıyorsa dedim, türkü de söyler elbet dedim. Gördüğünüz gibi işte böyle bir enstrüman ortaya çıktı. Bu enstrümanın adı dembüş. Demlikten geldiği için çobanlarımızın dağda köz üzerinde çay demledikleri, çay pişirdikleri bir çaydanlık dediğimiz demlik olduğu için ismi de dembüş. Çok şaşırıyorlar. Ben de diyorum ki bunun devamı gelecek. Dembüşün dışında böyle kayık dediğim bir sazla tar arasında bir enstrümanımız var. Böyle yine kendi işçiliğimle yaptığım Türk bayrağımız, ay yıldızımız. Böyle yine yaptığımız Hindistan cevizinden rebap dediğimiz bir enstrüman bu tabi. Tabi yapacağımız cezveden var, kaşıktan var, tencereden var, tavadan var. Mutfak araç gereçlerinin hepsiyle alakalı bir çalışmam var. Hepsini toplu olarak bir gün sunacağım. Hiçbir zaman gül dikensiz olamaz, aman aman.